Siz iyi misiniz? Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız. Ve bugün şuna bakın. Birincilikle bitirmesek bile ikincilikle bitirmişiz. Bakın arkadaşlar, tamamlandı. Tebrikler. Takımın yeterli puan kazandı. Gerçek enerjisi normale döndü. Buradaki arkadaşlar bütün ödülleri aldık. Ve bunu da aldık arkadaşlar. Hatta kupa gelmiş. Hemen size göstereyim. Benim bu P K X'deki video odamda. Arkadaşlar benim parkur yaptığım yere de ekledim kupa. Ben geçelim. Bakın arkadaşlar burada. Hatta bir fotoğraf bile paylaştım. Oo, bu şey arkadaşlar yüz yetmiş dokuza yüz seksen olmuş. Kim? La arkadaşlar yüz seksen takipçi olduk. yüz seksen takipçi. yüz seksen takipçi. Arkadaşlar inanamıyorum. yüz seksen takipçi. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz yüz doksan takipçi. yüz doksandan sonra iki yüz takipçi arkadaşlar hedefimiz. Umarım iki yüz takipçiye geri de geçeriz. Ve arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadardı. Ve e, Leaf takımı da artık üçüncü olacak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yaptım ya ya. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinize bay bay, görüşmek üzere.